Eski Türk diplomat Noyan Rona, geçen on yılda Çin'in muazzam dönüşümüne tanık olduğunu belirterek ülkenin dengeli bir kalkınma sağladığını sözlerine ekledi. Eski Türk diplomat Noyan Rona, Çin bilim, teknoloji ve kültürde öyle bir gelişme başardı ki bu açıdan bakıldığında Çin'in çeşitli alanlardaki büyümesine nispeten dengelidir.
科 技与文化都 有 这样一个发展，所以 这个嗯这一方面来看呢，中 国的发 展是还 是各个领域来讲还 是比较平衡。
Son on yılda görece önemli ölçüde ilerleme kaydetti. Şimdi bu kalkınmanın meyvelerinin tadını çıkarıyoruz.
最近十年一零年 以 后的 变化，就收 获比较大，我们 就可以享 受这个发展的结果。
Rona, Türkiye'nin de son yıllarda Çin'in kalkınmasından yararlandığını söyledi. Eski diplomat Noyan Rona, Çin'in yüksek kaliteli ürünleri ve yüksek teknolojisi Türkiye'ye çok sayıda fayda getirdi. Bu tür ürünler ve teknolojiler Türkiye piyasasına sunulurken Türkiye'nin batılı ülkelere bağımlılığı azaldı ve maliyetleri düşürdü.
中国的 这么高水 平的产品、高 水平的技术，呃，给 土耳其带来好多 实惠。
Rona'nın şu anda çalıştığı Garanti Bankası reformlar ve dışa açılmanın ardından Çin'de bir temsilcilik ofisi açan ilk Türk bankası. Eski Türk diplomat Noyan Rona, Çin'in dışa açılma politikasının değişmeyeceğine ve daha fazla dışa açılacağına her zaman inandım.
一个呢是 一个土耳其能够引进这么 高高水平的 一些产品和技术，还有呢减少对西方国家的依赖，也减少成本。
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri İstanbul'dan bildiriyor.
我相信，嗯，中国的这个开放、对外开放政策都不会变，而且呢是要反而可以更大。